Top havuzu.
Ah. Oh. Ah, aman. Ama bu yalanmalı. Pekala gideyim alayım. Evet. Ah. Ah, evet. Ah. Harika, çok güzel. Hı. Günaydın.
Günaydın bayım.
Ben biraz yağ alabilir miyim?
Elbette. Hemen getiriyorum.
Hı? Orada neler oluyor acaba? Oo, hemen, hemen döneceğim.
İşte getirdim. <laughs>
Aa, affedersiniz, affedersiniz. Teşekkür ederim. Aman tanrım. Ne muhteşem bir yermiş. Hayatımda hiç böyle bir şey görmemiştim.
Hı.
Oh.
Sonra görüşürüz.
Oh. Aa, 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 ne? Bir kişi lütfen.
Mm-mm.
Oh.
Kafe şu tarafta bayım.
Hayır, hayır, ben buraya girmek istiyorum.
Yalnızca çocuklara.
Ne? Oh. Oh. No, saçmalık, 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 saçmalık. Oh. Acaba şey... Aa, oo, ay çok çok sabırsızlanıyorum. İçeri gireyim diye, ne güzel değil mi ya?
Kafemizde rahatınıza bakın. Biz çocuklarla ilgileniriz.
Evet. Harika, çok güzel. Bu, bu muhteşem olacak. Evet. Evet işte geliyorum. Oba!
Oh! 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 Oh!
Oh, oh, mükemmel bir şey. No, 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 no.
Aa! İmdat! Köpek balığı! Anne!
Oh.
Tamam.
Ah. Oh, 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 oh,
Oh, oh, oh.
Oh. Ama nasıl? Oh.
Evet, evet, iki, üç.
Oh. Hmm.
Evet.
Şu konuyu halleder misiniz lütfen?
Ugh.
Evet, altı seksen altı. <laughs> Ha, şimdi ne var sırada? Aha! Çok güzelmiş. Affedersiniz.
Hı?
Affedersiniz.
Aa.
Oh, harika geliyor. Wow. Aha. Harikaymış. <laughs> Çok güzelmiş. Bir daha yapayım. <laughs> Affedersiniz. Teşekkür ederim.
Aa.
Oh. Oh. Yupi!
Aa.
Oh, çok güzel. Bir türlü doyamıyorum. Oh. Oh. Wow. Wow. Oh. Ah.
Hey sen.
Oh. Oh.
Ve dışarıda kal.
Oh.
Yalnızca çocuklara.
Oh. Bu saçmalık, başka bir şey değil. Ah, hayır. Aa, anahtarlar. Anahtarlarım nerede? Oh. Ah. Adımlarımı takip etsem iyi olur. Bakalım. Bakalım. Evet. Oh. Oh. Aa, orada. İşte orada.
Uh-uh.
Aha. Şey, merhaba. Oh. Ah. Aha. Evet. Bu işimi görür. Evet. Evet. Hadi bakalım nerede? Burada bir yerde olmalı. İşte burada değil.
Oh, oh, ah, ah. Aa, e, bu da ne?
Aa, nerede ama? Ah. Aa, işte burada.
Hey, söylediklerimi anlamadın mı?
Oh. Oh, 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 oh.
Ah.
Oh, oh, oh,
Ah! Ah!
oh, oh.
Oh, oh.
Ah, ah.
Oh, oh. Ama bu ya şey ama.
Tamam, sen gel buraya.
Ya, oh.
Ah.
Oh, eh, oh.
Dışarı.
Oh, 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 oh. Oh. Gerçekten mi? Oh. Madem buraya alınmıyorum ben de... Hmm. Merhaba. Birkaç tane ağ ve bir de drenaj borusu, bir dolu lastik levha, plastik kova, bir sürü sünger ve üç yüz tane bilyalı valf.
Ah, tamam bayım.
Teşekkür ederim. Ah. Oh. Oh, oh.
Ah, şimdi ne yapıyor bu?
Oh, evet. Hepsi benim. Kimse beni rahatsız edemez. Oh, mükemmel. Oh, bu da kim? Ah, merhaba.
Bu gürültü de nedir Bean?
Şey, a, a, o, a, önemli bir şey değil.
Çekil önümden.
O,
Aha! Aha, küçük bir kızken buna bayılırdım. Evet.
o ama rica ederim.
Oo, bu da nedir?
Bir kaydırak o.
Oh, bunu bir deneyeceğim.
O, tabii ki. Lütfen.
Yuppi!
Vay canına.
Hadi.
Ah, ama bu da kim? Aa, yine sen.
Bu muhteşemdi. <laughs>
Ah, ama ama lütfen buyurun.
İki kişilik yer var mı?
Aa, ama ben bu ama ev olursa.
Oh, oh! Aha, yuppi.
Vay canına, şuna bak. Hadi.
Oh! Oh!
Ama affedersiniz.
Hey, sıranı bekle.
Ama bu benim. Ama bu bu haksızlık. Üf. Ya.
Oo.
Woohoo!
Ah.
Yuppi!
Ah, hay aksi. Yağ almayı da unuttum iyi mi? Of. Ah. Ah. Oh. Oh. Problem yok. Ben gidiyorum.
Hayır, gelin, gelin. Neden bilmiyorum ama burası bir anda boş kaldı.
Aa, teşekkür ederim. Harika. Çok güzel. Muhteşem, harika.